Gora Tips TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 19 Ocak Çarşamba maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 4 tane maç anlatacağım size. Güzel de maçlar olduğuna inanıyorum. Bugün düz bahislerden gideceğim. Ne gol bahisidir ne korner bahisidir. Düne bakıldığında dün ilk 4 maçımız yattı maalesef, sonraki 4 maçımız geldi ama yani kupa maçları genel olarak yattı ve hani kupa maçlarında da sizi gerçekten uyarmıştım ki ana Telegram grubumuzda da hani şey maçından sonra falan, Lazio maçındaki kadrolar açıklandıktan sonra falan zaten oraya attım. Yani iki tarafta da golcüleri falan oyuna girmedi. 70'ten sonra 72'den sonra falan girdi. İlginç karşılaşmalar oldu. Almanya ikinci diyorum. Almanya kupasındaki karşılaşmalar da gerçekten çok ilginçti. Yani çok bol gollü geçebilecek takımların maçları vardı ki geçmedi gerçekten. İlginç karşılaşmalar oldu. Ama bugün dediğim gibi birazcık daha böyle düz bahislere gireceğim ve kupa maceralarını atlayacağım. Bunları birazcık daha canlıdan değerlendireceğim. Bugün katıl grubunda da arkadaşlar ben tek bir tane kombin verdim ki bu da gerçekten çok güvenli bir kombindi. Karlsruhe'nin bir golü. Ondan sonra Lazio'nun çifte şansı, pardon Konya maçının 1.5 altı ve bir karşılaşmamız daha vardı. Şu an unuttum. Toplamda 1.96 yani iki oranımız vardı. Oradan vonladık. Zaten dediğim gibi çok bugün kombin konusunda değerlendirilecek bir gün değildi. Son bir tane kombin denedik. Maalesef o gelmedi. Dortmund maçına 3.5 üst demiştik. Eğer gelseydi gerçekten güzel bir orandan yakalayacaktık bunu. Bu arada WhatsApp'ta da arkadaşlar şöyle bir seri başlattık. 1.40 1.40 orandan. Bundan sonra sürekli kasa katlamalarımız olacak. Bugün ilk 1.40 oranlı kasa katlamamız da geldi. Bunları da değerlendirdiyseniz gerçekten tebrik ederim. Bu arada şeyden de bahsedeceğim. Chelsea maçında arkadaşlar hatırlıyorsanız size 1-1 skor tahmini, maç sonucu 0 KG var ve 9.5 üst korner dedim. Yani siz bunları hani şeylerde yurt dışında oynayan arkadaşlar var ya, böyle combo bahisler falan yapıyorlar. Bunu bir combo bahis şekline getirseydiniz güzel de para kaldıracaktınız. Eğer bunu da değerlendirdiyseniz gerçekten tebrik ederim. Güzel de bir şey oldu yani, tahmin oldu bizim açımızdan. Bugün de dediğim gibi 4 tane karşılaşma seçtim. Bunları da hemen teker teker anlatayım. Fazla da videoyu uzun tutmayayım arkadaşlar. İlk olarak golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum biliyorsunuz. Bugün burada bahsetmediğim bahislerimi oraya da veriyorum. Orada elimizden geldiğince en mantıklı bahisleri veriyoruz arkadaşlar. Yani Fransa'dan verdim oraya bugün. Ondan sonra farklı farklı maçları dediğim gibi orada da her zaman değerlendirmeye çalışıyoruz. Sizi de oraya beklerim. Bu arada isterseniz hani 4 tane maçı anlatacağım ama çıkarttığım maçları da hani neler düşündüğümü de video sonunda size aktarırım. Videoyu da fazla uzun tutmadan hemen başlayalım. Eskişehir Altay karşılaşmasında arkadaşlar şimdi şöyle.
Altay'ın artık 14 maçtır kazanamama serisi var ki gerçekten çok kötü. Lige çok iyi başladılar. Gerçekten o Altay nasıl oynuyor bilmem ne falan dedik ama bir türlü toplayamadılar. Gerçekten şu an çok kötü bir seri içindeler. Fenerbahçe'ye bakıldığında evet Fenerbahçe de kötü bir durumda. Yani kötü bir durumda derken evet ligde orta sıralarda ama Fenerbahçe'nin yeri asla orta sıralarda değildir. Kesinlikle üstlere tırmanmaya çalışacaktır ki bugün de Beşiktaş'tan da kazandı zaten bakıldığında Fenerbahçe şu an 33 puanla 7. Yani aralarında çok az puan farkları var. Yani kazansa zaten Fenerbahçe tekrardan böyle 36 puanla birazcık daha üstlere falan çıkacak. Bu yüzden ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar bu karşılaşmada. Altay dediğim gibi 14 maçtır kazanamayan bir Altay var. Yani evet Fenerbahçe fakir dostudur, böyle kazanamayan arkadaşlar küme düşme hat potasındaki arkadaşları sevindirmeyi sever. Ama bence o maç bu maç değil. Farklı bir maç olsa biraz daha ligin sonlarına da olsa hani bu şekilde değerlendirebiliriz ama bence Fenerbahçe bu karşılaşmayı kazanacaktır. Ve bence arkadaşlar Altay yani artık bir şeyler dur demesi gerektiği için Fenerbahçe'nin üzerine gidecektir. Oralardan Altay'ın golü de gelse bence hani 2-1, 3-1 bandında bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Bu yüzden 1.5 üst 1'in ben bu karşılaşmada arkadaşlar geleceğini düşünüyorum. Bu şekilde bu karşılaşmayı oynayabilirsiniz. Trabzonspor Giresunspor karşılaşmasında şimdi arkadaşlar Trabzonspor'da 2-3 tane önemli eksik var aslında. Yani çok önemli mi? Önemli aslında. Yani bakıldığında hani Gervinho zaten ligin başından beri aslında çok fazla sakatlıklarla boğuşan bir oyuncu oldu ki gerçekten de lige iyi başlamıştı aslında. Nwakaeme hani zaten Trabzon'un lokomotifiydi. Her zaman Trabzon'u ön plana taşıyan oyunculardan bir tanesiydi ki ama şimdi arkadaşlar bakıldığında Visca var. Visca da ilk defa taraftarın önüne çıkacak ve bence çok iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum ben bu karşılaşmada ve yani Trabzon'un bu eksiklerine rağmen ben Trabzon'un rahat bir şekilde kazanabileceğini düşünüyorum. Giresunspor hatırlıyorsanız lige çok kötü başlamıştı. Sonra iyi bir toparlanma serisi geçirdi ama şimdi tekrardan mağlubiyet serileriyle tanıştı. Yani maçlarında hani onlarda da ufak tefek sakatlıklar var ama bence sakatlıklar diyorum, eksikler var ama bence o kadar da önemli eksikleri yok. Ama Trabzon arkadaşlar tecrübesiyle, kalite farkıyla burada çıkıp oynayacaktır ve bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Yani Trabzon'a da güzel bir oran açılmış. Şu şekilde oranını da göstereyim. 1.46 oran. Yani Sivas maçındaki puan kaybından sonra bence burada puan kaybetmeyecektir diye düşünüyorum. Yani ne 4.5 altına gireceğim. Eğer girersem 4.5 altına girerim bu arada.
Oran yükseltmek adına. Çünkü 1.5 üstüne falan girmem. Giresun kapandı mı da iyi kapanıyor ki gol de atamıyor. Trabzon'da hani fazla da böyle hücum aksiyonları olan bir kulüp değil, olabildiğince stabil bir şekilde oynuyor. Bu yüzden girersem direkt yani 4.5 alt birine girerim ama maç sonucu bir için ideal bir oran verilmiş bence. Lille Lorient karşılaşmasında Lorient de arkadaşlar bence Fransa'nın en kötü takımlarından bir tanesi ki hiç sevmiyorum. Maçlarını izlemesini de hiç sevmiyorum. Çok böyle durağan bir kulüp. Yani kendisi oynayamıyor, rakibe de oynatmamaya çalışıyor ki genel olarak maçlarında da 2.5 alt, 3.5 alt bu tarz seçenekler geliyor. Şimdi karşısında Lille var arkadaşlar. Lille de zaten bu ligin en iyi takımlarından bir tanesi ama onlar da birazcık daha orta sıralara düştü. Kesinlikle üst sıralara tırmanmak isteyecektir. Yani çünkü bakıldığında Şampiyonlar Ligi'nde falan çok iyi performanslar sergiledi. Tekrardan Şampiyonlar Ligi'ne katılması için ya Şampiyonlar Ligi şampiyonu olacak ya da burada biraz daha üst sıralara tırmanması gerekecek. Bence üst sıralara tırmanmak adına bu tarz maçları kaçırmayacaktır ki Lille bu karşılaşmayı rahat bir şekilde kazanacaktır diye düşünüyorum. 1.37 oranı var arkadaşlar. Bu şekilde maç sonucu birden bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Son olarak şey karşılaşmasından bahsedeceğim. Montpellier Troyes karşılaşmasında. Montpellier arkadaşlar ben bu sezon çok fazla değerlendirdiğimize inanıyorum ki gerçekten izlemesinden keyif aldığım takımlardan bir tanesi. Son Strasbourg karşılaşmasında kırmızı kart görmeseydi maç farklı bir yere gidebilirdi. Belki berabere bitebilirdi. Belki Montpellier ikinciye falan atabilirdi ama kırmızı karttan sonra 3 tane gol yedi. Dağıldılar birazcık da. Evinde arkadaşlar zaten Montpellier çok iyi oynayabilen bir takım ki 2 sezondur, 3 sezondur asla böyle gol sıkıntısı çekmeyen takımlardan bir tanesi. Önemli oyuncularını sattılar mı sattılar. Rennes olsun, farklı farklı takımlar olsun. Özellikle hücumcularını sattılar ama asla hani taktiklerinden taviz vermediler ki gerçekten iyi de oynuyorlar. Şimdi Troyes'a bakıldığında arkadaşlar onların da milli takıma giden ne bileyim sakatlıkları olsun, virüsleri olsun önemli eksikleri var ve genel olarak da ilk 11 oyuncuları şu şekilde, şu an gerçi size tam olarak yansımıyor ama ve şöyle bir olay var arkadaşlar. Troyes deplasmanda gerçekten kötü bir kulüp. Yani bakıldığında toplamda 7 tane gol atmış, 16 tane kalesinde gol görmüş bir kulüp. Yani Montpellier böyle bir takım bence affetmeyecektir ve Montpellier de arkadaşlar bu karşılaşmayı bence kazanacaktır diye düşünüyorum. Toplamda 4 tane maç sonucu bir tercih verdim ama dediğim gibi bugün birazcık daha böyle farklı aksiyonlara gitmeyeceğiz. Düz olarak ben düşünüyorum bu bahisleri. Ya var karşılaşmalar var ama hatta onları da size anlatayım. Ne düşündüğümü bunları da anlatayım size ki aklınızın bir ucunda bulunsun. Aa evet bak bu şekilde de olabilir dediğiniz hani bir çağrışım olur, bir şey olur. Yoksa ben de hani bir 7-8 tane daha maç anlatırdım bugün. Bakıldığında şimdi arkadaşlar şey karşılaşmasından bahsedeyim. Leicester City Tottenham karşılaşmasında. Bence bir KG var karşılaşması olarak görüyorum ben. Çünkü Leicester zaten bu sezon çok fazla takip ettik.
gol atma konusunda hiçbir zaman şey çekmediler, sıkıntı çekmediler ki bu karşılaşmada. Ama şöyle bir olay var. Vardy yok. Tottenham'da da hani son olabilir olmayabilir, tam bunun bir kesinliği yok. Yani bu yüzden iki takım da birazcık daha böyle şeyleri olmadığı için, hücum aksiyonlarındaki önemli oyuncuları olmadığı için birazcık daha sıkıntı bir maça dönüşebilir. Yani belki en son hatırlıyorsanız Leicester zaten 3 maçtır maç yapmıyorlar. Liverpool maçına dönebilir öyle bir anda 1-0, belki Tottenham 1-0 yenebilir. Belki Leicester 1-0 yenebilir ama yani maça bakıldığında tam bir KG var mücadelesi olarak görüyorum, aklınızda bulunsun. Daha sonra arkadaşlar Brentford Manchester United karşılaşmasında bence Manchester United arkadaşlar bu karşılaşmayı affetmeyecektir ve 1.59 orandan bu karşılaşmayı kazanacaktır. Ama bunlar dediğim gibi ekstra tahminler olarak şu anlık size anlatıyorum. Yani bunları ben genel olarak bültenime almayacağım. Genel olarak dediğim gibi canlıdan değerlendireceğim. Bu arada arkadaşlar kanalımızın biliyorsunuz bir katıl grubu var. Orada da bugün canlılarda falan gerçekten çok iyiydik. Yani evet, kombin konusunda sadece bir kombinimiz paylaşıldı. Bunda geldi zaten. Ama canlı konusunda bugün gerçekten çok iyi performanslar sergiledik. Sizi de oraya beklerim. Oraya da gelebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yani videoyu da bir saniye durdurup sizden like ve yorum istiyorum. Like, yorum ve kanala abone olmadıysanız abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Manchester United'ın ben bu karşılaşmayı affetmeyeceğini düşünüyorum ve kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Brentford yani bence yine bu ligin takımlarından bir tanesi değil. Gerçekten yani Premier Lig'in şu anki seviyesine uygun bir takım değil. Yani herkes uçuyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor. En kötü bir takım bile, Watford bile sürekli bir hücum aksiyonlarında ama Brentford gibi bir takım sürekli böyle bir kapanayım, bir şey yapayım. Yani Brentford olsun, Norwich olsun, bu tarz takımlar arkadaşlar bence Premier Lig'in takımlarından değil. Ama Manchester United bu sezon beni çok fazla yatırdığı için ben bu karşılaşmayı şu anlık bahis almak istemiyorum dediğim gibi. Sadece canlıdan değerlendireceğim. Bu arada ben bu karşılaşma için 10.5 korner altında geleceğini düşünüyorum. Zaten Brentford'un her maçına 8.5 üst korner açılıyor ki dediğim gibi çok kanser bir oyunu olduğu için zaten 8.5 üst korner açılıyor. United'a bakıldığında yani diğer hani Liverpool gibi, Chelsea gibi ya da City gibi bir takım değil. Daha çok böyle yani kapalı savunmayı da açabilen takımlardan bir tanesi değil ki kornerler de fazla ayağından çıkmıyor. Bu yüzden 10.5 korner altında bu karşılaşmada gelebileceğini düşünüyorum. Daha sonra Valencia Sevilla, burada bir yüksek orandan aslında hani değerlendirebilirsiniz istiyorsanız ama ben bu karşılaşmada arkadaşlar şöyle iki tercih sunacağım size. Yani iki tercih demiyorum aslında. Tek tercihim benim KG var olacak. Yani Valencia'nın bu sezonki maçları gerçekten çok bol gollü geçiyor. Evet, Sevilla'ya bakıldığında 1-0 1-0 hani o tarz seriyle gidiyor aslında ama bence bu sefer gol yiyebilecek bir Sevilla var arkadaşlar bu karşılaşmada.
Hani seviye zaten gol de atabilen bir kulüp. Yani ben bu maçta şöyle bir beraberlik ya da hani 2-1 gibi bir seviye galibiyeti bekliyorum. İsteyenler böyle handikap 0 falan değerlendirebilirler. Yani birazcık daha mantıklı bir karşılaşma gibi geldi bana. Ben de yüksek orandan bu şekilde değerlendiririm diye düşünüyorum. Sonra Inter Empoli karşılaşmasında dediğim gibi bugün kupa maceralarından birazcık daha korktuğum için almadım açıkçası ama çok rahat bir 2.5 üst karşılaşması olarak gözüküyor. Daha sonra bakalım hangi karşılaşmalar vardı. Yani Hoffenheim Freiburg var. Ne bileyim Union Berlin Hertha Berlin karşılaşmaları falan var. Yani Hoffenheim Freiburg karşılaşmasını çok rahat bir şekilde ligde oynansa KG var gelmesi gerekiyor ki ama Almanya Kupası'ndaki bugün karşılaşmaları gördük. Gerçekten yani Dortmund full kadroyla çıktığı karşılaşmayı 2-1 kaybetti. 3.5 üst girmiştik, maalesef gelmedi. Yani burada 2.5 üst olarak değerlendirmiştik ama olmayınca olmuyor maalesef. <laughs> Bu tarz tercihlerimize bazen yatabiliyor. Bakalım hangi karşılaşmaları değerlendirmiştim başka. Onları da hemen anlatayım size. Daha sonra da videoyu kapatalım. Bakayım. Yani Kayseri Başakşehir Spor karşılaşmasında bir 2-3 gol tercihi denenebilir istiyorsanız. Bunu düşünmüştüm ama bu birazcık daha riskli bir tercih. Yani bu karşılaşmada arkadaşlar 3 golün üstü asla çıkmaz ama 3.5 altına tabii ki de oran verilmemiş. Ama hani 2 gole ulaşılabilir mi? O birazcık daha böyle muamma ama sanki gelecektir. Hatta aklımdaki skor da yine bu karşılaşma için 1-1 bir skor tahminim var. Skor hani şeyimiz olursa onu da o şekilde değerlendireceğim. Yani bu kadar arkadaşlar. Fazla da hani videoyu uzun tutmayalım ve yavaştan kapatalım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi eğer analizlerimi beğendiyseniz bir like, bir yorum atarsanız arkadaşlar çok memnun olurum. Dediğim gibi bu 4 tane karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Video sonunda da hani anlattığım karşılaşmalarda evet bak bu şekilde bence mantıklı olabilir dediğiniz karşılaşmalar varsa bunları da değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.